Çok şey küçük yani. Ben Mehmet Altay Ünal, Ankara Üniversitesi Kök Hücre Enstitüsü öğretim üyesiyim.
Evet.
Türkiye patentli bir cihazdır. Bu cihaz kapsamında biz hem Ankara Üniversitesi Kök Hücre Enstitüsü, hem Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ile birlikte bu sistemi geliştirdik. Bu sistemin en büyük özelliği bir biyosensör cihazı olmasının yanı sıra çok daha küçük molekülleri, çok daha az miktardaki molekülü kandan tespit edebiliyor. Bu şuna yarıyor. Hastalıkların tedavisindeki en önemli şey erken teşhistir. Hastalıkların erken teşhisinde büyük rol oynuyor. Şimdi normal biyosensörlerin çalışma mantığında eğer vücutta şüphelendiğiniz bir madde varsa bu bir kanserin belirteci olabilir. Bir beyin hasarının belirteci olabilir. Bunların testini yaparsınız. Şimdi kan testini yaparsınız.
Kan testi.
Şimdi buradaki en büyük kısıtımız ve biyosensör çalışanların en büyük amacı bunların olabildiğince düşük miktarlarını tespit edebilmektir. Bizim cihazımız bir mikro terazi gibi, bu bildiğiniz terazi gibi çalışıyor. Ve eğer kanda aradığımız molekül var ise bu bir kanser işareti olabilir, bir beyin hasarı işareti olabilir, bir kalp krizi işareti olabilir. Bunun çok düşük miktarlardakini ölçebiliyor. Bu düşük miktarı tanımlamak gerekirse de femtogram, hatta attogramlar seviyesinde diyebiliriz. Bu aslında hem minyatürize edilmiş hem de cihaz haline getirilmiş dünyadaki aslında tek cihaz diyebiliriz ve tamamen TÜBİTAK'ın ve Ankara Üniversitesi Rektörlüğü'nün desteğiyle geliştirilmiş bir.
Biyosensör mü diyor?
Bu bir biyosensör cihazı. Çalışma prensibi bildiğimiz terazi mantığına göre çalışıyor. Kuars kristallerle ölçüm yapıyoruz. Bu nedenle de hem ucuz hem de hassas ölçüm yapma şansına sahibiz. Sensör, bu cihazımız tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiştir. Şu anda laboratuvar ortamında kullanılıyor. Bunların cihaz aşamasına geçmesi için de bir takım regülasyonlar var. Bunların başvurularını yaptık. Bu başvurularımızın sonucunda da hasta çalışmaları, klinik çalışmalar devam ettikten sonra bulgularımız gerekli otoritelere sunulacak ve bu artık bir ticari cihaz olarak piyasaya çıkabilecek. Bir cihaz siz de gördünüz, oldukça küçük ve bu elektronik kartlar da Ankara Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünde kendimiz tarafından üretiliyor. Yani hem yerli hem milli hem de yerel diyebiliriz. Bu anlamda da önemli. En büyük farkı çok küçük miktarların tayini. Bunları femto ve attogram olarak tanımlayabiliriz. 1 gramın milyarda biri diyebiliriz. O hassasiyette. Bunun özellikle kanser alanında da TÜBİTAK tarafından desteklenmiş ve başarıyla kapatılmış projemiz kapsamında da kanda dolaşan ilk böyle kanser belirteci olan tümör hücrelerinin tespitini gerçekleştirdik. Bu kapsamda da yaklaşık işte 1 milyon hücre içerisinden 4-5 tane hücreyi algılama kapasitesinde olduğunu gördük. Şu anda kullanılan sistemlerde belli bir limitin altında bu değerleri okuma şansımız olmuyor.
Bunda var işte galiba, değil mi?
Evet, bunlar da olacak. Ancak açıkçası şu, Türkiye biyosensör alanında çok değerli hocalara, çok değerli çalışmalara sahip. Bu kapsamda da biz bir Türk Bilim Araştırma Grubu olarak bu sürece destek verdiğimizi ve güzel bir katkı yaptığımızı düşünüyorum.